Yaralı yüreğin özlem anası, bu töreler yıkılası yanası. Hozalı gelinin.
Türk cihaz mı Mustafa abi bu? Duyuyor mu beni?
Öbür cımbızı kullansana. Bunu.
İyi mi?
Çok.
Bu board.
Evet arkadaşlar. Elimize bir not8 geldi. Cihaz çalışıyor stabil şekilde. Ses var, görüntü yok. Bunun sorunu, sıkıntısını şu parçaları değişerek neticeye uyduk. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Şurada bobin, burada ışık seti, burada direnç, diyot. Şu üç parçayı değişip neticeye kavuşmuşuz. Bu tip arıza cihazlar gelen arkadaşlar şu ışık seti, şu diyot, bu üç parçayı değiştirmesi yeterlidir. Şu an cihazımızı bitirdik. Test ettik. Cihazımız gayet iyi, stabil çalışıyor. Size biraz fayda sağladıysak ne mutlu bize. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.